Sergi yapıyordunuz değil mi? Yoksa Yani şöyle mesela dönem, belli bir dönem var. Çerçevede bir şey, bir bölüm, bir eğitim süreci. Yeni ekip. İsteyen devam edebiliyor. Yaratıcı olmak lazım. Bunlar biraz alışık şeyler de hani
Ön balkona, pazartesi arka balkona.
Balkonları hiç
Temizledim, camlarını sildim. Ağzım dolmuş.
on yıldır eğitmenlik yapıyorum. Halk Eğitim Merkezleri ve NİLSEMDER aracılığıyla. Burada unutulmaya yüz tutmuş olan sepet örücülüğünü çalışıyoruz. Sepet örücülüğünde genellikle doğal bambular kullanıyoruz. Doğal bambularla çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu ürünlerimiz ev aksesuarları şeklinde üretiliyor. Bunlardan suplalar, saksılar, bardak altlıkları, sepetler gibi çalışmalar yapıyoruz. Bugün bu işe gönül veren herkes bunu çok rahatlıkla öğrenebilir. Kurslarımız ücretsizdir. Katılmak isteyen herkesi bekliyoruz.
Kasım ayından beri geliyorum bu kursa. E, sepet örücülüğü, doğal bambuyla çalışıyoruz. Küçük küçük sepetler yapıyorum ve çok kısa sürede üretiyorum.
Ee, hayır, katılmadım çünkü ben çalışan bir bayandım.
Daha önce bu tarz kurslara katıldınız mı?
Emekli oldum. O yüzden e, bu kurslara katılıyorum. Ama çok memnunum, çok güzel, çok zevkli. E, şimdi şöyle bir şey, ben yaptıklarım çevrem tarafından çok beğenildi. Birkaç tanesini sattım. E, malzeme paramı çıkarttım diyeyim yani. Gerçekten çok benim için çok iyi oldu. E, beğeniliyor yaptıklarım. Saksılık yaptım, içine çiçeklerimi koydum. Suplalar yaptım, üzerine tabaklarımla güzel sofralar hazırladım. Tabak altları yaptım. Tepsi yaptım mesela kahve sunumluk, çay sunumluğu.
Başlangıcı biraz zor oluyor ama e, sonra çok hızlı ilerleyen bir, yani ürünü çıkartmak çabuk oluyor.
Salon çiçekleri için.